Arkadaşlar merhaba. Bu sefer de bu videoda kızılcık çekirdeği nasıl çimlendirilir? Bu konuda bilgiler aktarmak istiyorum. Kızılcık meyvesini arkadaşlar tanıyan arkadaşlar da vardır veya tanımayanlar da vardır. Şu kırmızılar olgunlaşmış kızılcık meyvesi ve şu küçük de içinde bulunan çekirdeği. Umarım görünüyordur. Kızılcık arkadaşlar şifalı bir meyvedir. Çoğunuza tavsiye ederim. Hatta araştırmalarınız olumlu bir, daha doğrusu kızılcık hakkında bazı araştırmalarınızı tavsiyede bulunurum. Meyvesine, ağacına yakından fazla konuya değinmeyeceğim. Benim için önemli olan şu an nasıl çimlendirebiliriz? Kızılcık meyvesini arkadaşlar iki yöntem ile çimlendirebiliriz. Burada ikisine de değineceğim. Artık hangi yol izlersiniz? Bu size kalmış. Temmuz ayındayız. Ve çimlendirmek istediğimiz kızılcık çekirdeklerini veya meyvelerini arkadaşlar bu aylarda dibe düşenler de oluyor. Onlardan seçim yaparsanız tam olgunlaşma zamanı Ağustos aylarındadır. Yer yer Eylül'de bulabiliyor. Fakat bu ayda da meyveleri dibe dökülenlerden alabiliriz. Diğer meyvelerde olduğu gibi bunlar dibe ağacın dibine döküldüğü için bunlar belirli bir dinlenme sürecinden geçmişler arkadaşlar. Şimdi içindeki çekirdeği alıyorum. Şurada bir tanesinin önceden almıştım. Bunu bir temizleyelim arkadaşlar önce.
Temizliğimizi gerçekleştirdik ve duymuş olduğunuz gibi çekirdekler sert kabuklu. Sert kabuklularda nasıl bir yöntem uyguluyorduk arkadaşlar? Zımpara veya çeltik atarak. Fakat kızılcık çekirdeklerinde bunlar riskli. O nedenle diğer bir yöntem deniyorum. Daha doğrusu yapıyorum. Bir şişe ve şişenin içinde bir miktar kum. Kapağımızı açıyoruz ve çekirdeklerimi, kızılcık çekirdeklerimi şişenin içine bırakıyorum. Ağzını sıkıca kapattıktan sonra şişemi 5 ila 10 dakika arası sallıyorum. Bunun amacı arkadaşlar, ara sıra tabi mola da verebilirsiniz. Ama dayanan arkadaşlar 5 ila 10 dakika arası sallayabilirler. Kum çekirdek kabuklarına çarptıkça içeride bir, biz gözümüzle görmüyoruz fakat kumlar çekirdeğe çarptıkça kabuğunda, sert kabuğunda incelmeler meydana geliyor. Ve aynı zamanda çekirdeğimizin etrafındaki etli parçalar, bunu çimlendirmek için yapan arkadaşlar kendi gözleriyle daha iyi görebilir. Çekirdeklerin etrafında ince bir kabuk daha bulunuyor kahverengi renginde. Ve bunu kum sayesinde temizliyoruz. Bunu 5-10 dakika kumun içinde çekirdeklerimizi salladıktan sonra kumu bir kabın içine boşaltarak işte arkadaşlar farkını göreceksiniz. Önceki rengiyle şimdiki renginin arasındaki fark. Bunu kendiniz yaptığınız zaman daha iyi görebileceksiniz. Kumun içinde sallama işlemini gerçekleştirdikten sonra çekirdeklerimi 2 gün suyun içine bırakıyorum arkadaşlar.
Suyun içinde 2 gün bekleme gerçekleştirdikten sonra şöyle bir poşet ve poşetimin içinde ıslak torf veya perlit olabilir arkadaşlar veya femikült, böyle bir poşetin içinde çekirdeklerimi 2 gün suyun içinde beklettikten sonra bu çekirdeklerimi torfun içine atıyorum. Sonra torfumuzun ağız kısmını düğüm attıktan sonra soğuk yemesi için çekirdeklerimi 3 ay buzdolabında bekletiyorum. 3 ay sonra buzdolabından çıktıktan sonra normal toprağımıza ekimimizi gerçekleştiriyoruz. Diğer ise şayet evimizde bulundurma imkanımız yoksa tohumlarımızı kurutuyoruz. Kurutma arkadaşlar, çekirdeği içinden çıkarmadan şu şekil kızılcık meyvemizi kurutuyoruz. Ekim zamanı sonbahar sonu, kış ayları başlangıcı arkadaşlar. Kurutulmuş kızılcık meyvemizden çekirdeğimizi çıkarıyoruz ve bahçemizde soğuk alması için kış aylarında soğuk görmesi için bahçede toprağımıza ekimimizi gerçekleştiriyoruz. Sorusu olan arkadaşlar yorum bölümüne sorularını aktarabilirler. Kısa zaman içinde kendilerine dönüşte bulunacağım. Umarım severek izlemişsinizdir arkadaşlar. Denemek isteyen arkadaşlar bu şekil, bu yöntem ile yola çıkabilirler.